Arkadaşlar herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Yeni bir dövme yaptırdım. Alakasız ama görüyorsunuz. Bunu yakında göreceksiniz. Perros Blancos'un dövmecisine gittim kardeşlerim. Dogo'yu biliyorsunuz. Ekrana fotoğrafını koydum. Beraber troll bir video çektik. İzlerken güleceksin kardeşim. Ha ne zaman atacaksın diyorsan kanka bu videoya üç bin like gelirse hemen paylaşacağım. Perros Blancos ne demek?
Aga beyaz köpekler demek.
Hayda.
Evet.
Ya hakaret değil mi bu?
Hakaret değil aga, niye köpek? Snoop Dogg, Snoop Dogg da hakaret. Kendi köpek diyor mesela.
Ha, köpek değil ama.
Köpek değil ama.
Adam. Ya Snoop Dogg'a bir gönderme yapıyorsunuz yani.
Estağfurullah. Sen bacağında portresi var lan.
Şaka yapmıyorum. Efsane güleceğiniz bir video oldu. Festival şarkısı yorumlara çok yazıldı kardeşim. Buna video çek gibisinden. Eğlenceli bir şarkı, bu yüzden enerjimi alıp geldim kardeşlerim. Şimdi şarkının kapak fotoğrafına baktığınızda kim yaptığı bilmiyorum. Harbiden ellerine sağlık. Hoşuma gitti ya. Organize, organizenin tipi, Ati'nin de gülüşü, bıyığı falan tam aynısı olmuş. Arkadaki U F O detayları ve içindeki böyle çıkan renkler, turuncu yeşil ve arka planın rengarenk olması belli yani, böyle kopmalık bir kopmalık da ne. Abi o zaman çok uzatmayalım. yüz kırk dört P'lik dandik, kalitesiz boktan intromuzdan sonra şarkıya geçelim.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Çektim kendimi pislikten, suçtan, kavgadan, işsizlikten. Aramış kuzenim ama kimsin sen tanımam tabi, her işimiz.
Tamam oğlum, bunu canlı yayında ben dinledim kardeşlerim. Sizler gibi canlı yayında dinlemiştim. Ama bu halini merak ediyorum.
Kalkmış bir taraf bozmuş cidden, basmış paralar olmuş iğrenç her yer karılar para var ağlar çünkü ben senin gibi kezban sikmem. İşim çok, işim arabana son ses uyumadan.
Ben senin gibi kezban terbiyesiz, saygısız.
İşim çok, işim arabana son ses. Uyumadan yorulmadan kameraya poz var. Kafamı çok kurcalama sana da var kroşe. Kaçamadım yine senin gacı bana monte. Ha, Ati bu gece mi konser? Arada bir derede de bize de mi gelsen ya? Kendi odanı
Harbiden festival şarkısı abi. Harbiden organizenin verse'ündeki şey kısmı seviyorum. Hatun seviyordu sihirli annem falan. <laughs> Böyle saçma geliyor ama hoşuma gitmiş o kısım.
göster, iki dakikada hemen değişir atmosfer. Paf, pafladım odanda hem de abinin yatağında. Roketledim çarşafı bulandı ev dumana. Bu şans mı
Evet, içtikleri şeylerden de bahsediyorlar. Böyle karı kız şarkısı ya, top şarkısı. <laughs> Öyle yorumlar olur ya kanka. Böyle tam bahsettiği şeylerden anladık kardeşlerim. Çok üzerinde durmayalım.
acaba dedi zeki kız maşallah. Bir baktım dumana. Bu şans mı acaba dedi zeki kız maşallah. Bir baktım arkadan lil bitch dövmesi kalçada. Kondom mondom yok sen alacaksın ağza çok çok çok. Bak kafam çoktan mokoko goy goy çok tam camoloko. Koş koş bak kaçlık istersen cüzdan
Kanka şarkı tarzına göre güzel bak. Eğlenmek için bir şarkı arıyorsan belki evde şu an çok hype'ını alamadım ama konserde çok iyi gider kanka. Ben bunu bir de öncesinde canlı yayında dinlemiştim. Sizler de görmüşsünüzdür ya YouTube'da. Bu yüzden bende öyle çok bir hype olmadı ama konserde çalsa eşlik edersiniz ya.
Goy goy çok tam camo loco. Koş koş bak kaçlık istersen cüzdan fresh her renkten bol bol. Oh no mosmor şari popo tek shotla haribo oldum. Bolca koyduk yine de ekle dedim. Goy goy yapma sevmem ikile baby. Bak yine dizili üst üste paralar, festival gibi yaşantımız bu ara. Bolca koyduk yine de ekle
Oğlum festival gibi yaşıyoruz. Her bok var. Her boku yapıyoruz hesabı. Klipte de Mercedes. Tabi organize varsa abi Mercedes olacak. O kural abi. Olmazsa olmaz.
dedim. Goy goy yapma sevmem ikile baby.
Ama arkada U F O'lar var. Hani bunun Area elli bir ile uzaylılarla bir bağlantısı var mı? Illuminati ile ilgisi var mı? Bununla alakalı özel video çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Ayrı bir inceleme gelebilir. Çünkü Illuminati'ye taptıkları belli oluyor kardeşim.
Bak yine dizili üst üste paralar, festival gibi yaşantımız bu ara.
Kondom mondom yok sen alacaksın aza yapma goy goy sen hastasın değilim.
Organizenin geçişi çok temiz ya. Değil mi? Sanki tek bir kişiden devam ediyormuş gibi.
Mondom yok sen alacaksın aza yapma goy goy sostur. Hava sıcak ama tavrım soktur ve sen
Hava sıcak ama tavrımız soğuktur.
dosttur. Hava sıcak ama tavrım soktur ve sen rahat ol doksan son tur. Baby gel arkana yaslan ve seyret. Üstümde Gucci pek ve takım Nike tek. Katladım rakamlar teklifi reddet. Ben de hala
Katladım rakamlar teklifi reddet. Bu teklifler şey herhalde şirketler tarafından anlaşma hesabı. Hani o kadar hani şarkılarım dinletti ki çok bana teklif geldi de onları saldım diyor. Şimdi bu teklif işleri de riskli kankalar, yani kariyerinizi bile bitirebilir yani. Belki yapacağınız bir anlaşmadan ne bileyim para bile kazanamayabilirsiniz, anladın mı yani? Şirket abi belli olmaz ne yapacağını. Organize'de bireysel takıldığını belirtmiş. Umarım doğru anlamışımdır.
katladım rakamlar teklifi reddet. Ben de hala aynı numara aynı cadde. Kendime hedef koydum artık kayme. Dün bana gülenler hep dedi vay be. Güzel günler yakın ve de biraz sabret. Herkese gül ama kimseye güvenme.
Güvenme.
Mor ya da sarı bak dumanları çeksem. Baby bana gel seni arıyorum teksem. Hatun seviyordu sihirli annem.
Anne.
O yüzden bağlattım bütün Kulis kalabalık like Vodafone Park.
Ekse.
Konserden sonra da all time pompa. Paraları
Arkadaşlar oda baskınıydım geldim ya. Ne diyordum abi şarkıyla alakalı? Yani Ati Organize'nin hem duygusal hem de hype şarkıları var. Şimdi bu tarz bir beat'in üzerine duygusal şeylerden bahsetmesini bekleyemezsiniz. Aşk acısı çekmesinden bahsedemezsiniz. Ben böyleydim şimdi böyleyim tarzı lirikler daha çok uygundur. Harbi tam festival şarkısı dediğim gibi kızlardan, paralardan, bu tarz işlerden, işte içmelerdir falan filan, bunları içeren bir şarkı yani. Beat de tam öyle bir ya. Harbi beat resmen <laughs> diyor ben böyleyim. Çok iyi bir beat tercihi olmuş. Beat'i kim yaptı bilmiyorum. Yazmıyor tam olarak ama. Çünkü YouTube otomatik tarafından yüklenilmiş. Bir devam edelim.
saylak sayısal loto. Yaşım kadar milyon Mercedes bingo.
Bolca koyduk yine de ekle dedim. Goy goy yapma sevmem ikile baby. Bak yine dizili üst üste paralar, festival gibi yaşantımız bu ara. Bolca koyduk yine de ekle dedim. Goy goy yapma sevmem ikile baby. Bak yine dizili üst üste paralar, festival gibi yaşantımız bu ara.
Agalar böyle bir beat'in üzerine kafanız ayık söz yazmamalısınız abi. Bir şeyler içeceksiniz, öyle yazacaksınız. Öyle bir beat kardeşlerim. Şimdi şarkının sonuna gel. Keşke klip gelseymiş ya. Bakın klip çıkarsalardı bence daha fazla izlenir. Daha yeni çıktı zaten. Şu an yetmiş bin izlenmesi var. Büyük ihtimalle yüz bin falandır bir günde. En az diyeyim. Yani klip çıkarsalar emin olun çok daha fazla dinlenecek. Niye çıkarmadılar anlamadım. Bir şey demek istemiyorum ama şarkının kapak fotoğrafı hoşuma gitti. Vallahi tatlı olmuş. Yalan yok. Ya bu şöyle bir şarkı kankalar mesela. Evde ben bunu açıp dinlemem. Beni bir süre sonra sıkar ama bir konserde ya da bir partide falan bu şarkı çalınsa harbiden güzel. Tam ortama uygun bir şarkı ama evde sürekli, çünkü bam güm şarkı ya kanka. Bam güm bam güm, hani bir süre sonra beni sıkar diye düşünüyorum. Çünkü ben kendim biliyorum kankalar. Böyle bir beat'in üzerine de zaten böyle flow'lar beklenirdi yani kankalar. O yüzden beat'in altında kalmışlardı diyemeyeceğim. Dediğim gibi şarkıya benim on üzerinden puanım altı buçuk ile yedi arası diyebilirim. Tarza uygun. Hani eğlendiriyor mu eğlendirmiyor mu? Ben buna göre puanlamamı yaptım açıkçası. Videomuz bu kadardı. Efsane videolar var ama kenarda kankalar. Valla bir an önce gün gelsin de paylaşayım diyorum. O yüzden çok istediniz diye ben de ikinci reaksiyonu patlattım. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere kardeşlerim. Kendinize dikkat edin. İyi bakın ve bay bay.